Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 145, 146, 147 Bilim ve Kültür Yayınları 2. sınıf Türkçe kitabı Bayrağıma Sesleniş Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları sayfa 145, 146, 147. 2. sınıf Türkçe kitabı Bayrağıma Sesleniş Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları. 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 145, 146, 147. Bayrağıma sesleniş. Ay yıldızlı bayrağım yine gölgesini düşürmüştü üstüme. Ne zaman bunu yapsak konuşur, dertleşirdik birlikte. O gün yine duyguluydu ve daha bir özlemle gölgesini düşürdü topraklarımın üstüne. Kim bilir neler gelmişti aklına. Belli ki anlatacakları vardı bana. Ama söze ilk başlayan ben oldum. Bundan yıllar yıllar önceydi. Anadolu'muz vatan topraklarımızı işgal edilmişti. Ordularımız dağıtılmıştı. Neredeyse bir avuç topraktan ibaret kalmak üzereydim. Düşman dört bir yandan gelmiş, bana ve üzerimde yaşayan masum halka saldırmıştı. İnsanlarımız gözyaşı döküyordu ve ben hüzün doluydum o yollarda. Ama geleceğe dair umudumuzu hiçbir zaman kaybetmemiştik. Mavi göklerde dalgalanan al bayrağım memnuniyetle gülümsedi ve dinlemeye devam etti anlattıklarımı. 2. sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa 146 cevapları. Anadolu'nun yokluk içerisinde halkı yaralı, endişeli ama o kadar da mücadeleciydi. Gözlerim dolmuştu anlatırken. Yutkundum ve anlatmaya devam ettim. Her karış toprağımla kurtulmayı bekliyordum. Üzerimde yaşayan her bir insanın ne kadar vatansever olduğunu görüyordum. Bağımsızlığımız için tüm imkanları kullanarak mücadele ettiklerini görmek beni daha çok da duygulandırıyordu. Tüm varlığımla bu kahraman millete kucak açmaktan gurur duyuyordum. Ancak onlara dua etmekten başka elimden bir şey gelmiyordu. 2. sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa 147 cevapları. Beni dikkatlice dinleyen ay yıldızlı al bayrağım bir yandan da dağlarımı, denizlerimi, ovalarımı, şehitliklerimi, gezilerimi ve vatan topraklarımın her köşesini karış karış dolaştı. Hafif bir rüzgar estirdi üzerime şefkatle. Üzülme der gibiydi sanki bana. İnan ben o dalgalandığın sürece kimse zarar vermeyecek sana. Öyle ya, haklıydı bayrağım. Biz birlikte varoluşumuz şimdiye kadar. Vatan bayraksız, bayrak vatansız olmaz asla. Tıpkı 15 Temmuz'daki gibi Biz bütün olarak var oldukça da halkımız huzur içerisinde yaşamımız için el ele verip canla başla çalışmaya devam ettikçe daha güzel günler göreceğiz. Konuşmamız iyi gelmişti bayrağımıza. Yaşadıklarımızı yeniden hatırlamaya meğer ne kadar çok ihtiyacımız varmış. Derya Yöney, Diyanet Çocuk Dergisi kısaltılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.